AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Güneykent Mahallesi Aile Sağlığı Merkezi'ni ziyaret ederek yetkililerden bilgi aldı. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ seçim bölgesinde temaslarına devam ediyor. Milletvekili Demirbağ bu kapsamda Güneykent Mahallesi'nde hizmet veren Aile Sağlığı Merkezi'ni ziyaret ederek yetkililerden bilgi aldı ve tedavi için merkeze gelen hastalara geçmiş olsun dileklerini iletti. Milletvekili Demirbağ, Güneykent Mahalle Muhtarı Necati Karataş da eşlik etti.
Güneykent Mahallesi 40 mahalleden sonra oluşan 41. mahalle oldu. Tabii burada çok güzel yaşam alanları oluşturdu ama bununla beraber eksik kalan bazı mekanlarımız vardı. Bunlardan biri de aile sağlık ocağıydı. Sağ olsun bizler vekilimize bu konuyu ilettik. Onlar da bizlere destek vererek 8. etapta bir aile sağlık merkezi açtılar. Bundan dolayı Sayın Vekilime teşekkür ediyorum. Doktorlarımıza da ayrıca bu bölgeye hizmet verdiklerinden dolayı ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sağlık çalışanlarına teşekkür eden AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Güneykent Mahallesi'nin Elazığ'ın en büyük mahallesi olduğunu söyledi.
Aile Sağlık Merkezimizi ziyarete sağ olsun doktorlarımız da burada hizmet etmeyi kabullendikleri için mahalle önemli bir hizmet veriyorlar. Kendilerine müteşekkiriz. Burada tabii bayağı bir süreç aldı buranın açılması. Çünkü 2020 depremiyle birlikte yeni yerleşim merkezlerimizden biri burası. Ve hemen hemen birçok mahalleden daha büyük. Belki en büyük mahalle. Dolayısıyla burada bir sağlık merkezinin olması elbette kaçınılmazdı. Bu bakımdan ben özellikle doktorlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Hemşire hanıma da hepsine de.